Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoda, yeni bir macerada, yeni bir aksiyonda daha beraberiz. Evet, şimdi e, dört aydır Afyon'dayım. Afyon'da yaşıyorum ama kar yağışı bir defa denk geldi. Ee, ve şu anda e, Şubat'ın, pardon Mart'ın yirmi altısı, yirmi altısı yirmi yedisi, pardon yirmi sekizi ilk defa bu kadar kar görüyorum. Ama kar ince. Afyon'a da kar yakıştığı için bu manzarayı, bu e, ambiyansı video kanalıma yüklemek istedim. E, şu anda Ramazan'ın e, altıncı, beşinci, altıncı günleri falan. Ve e, iftarı burada açacağım. Açmayı düşünüyorum. Yani e, lokantalarda ya da orada burada açabilirdim. Ama sırf doğada olmak için, doğada farklı bir iftar için bu e, olayı tertip ettim. Şimdi şurası Afyon'un merkezi. Afyon'un merkezinden fazla kar yok. Burası üç dört kilometre yukarıda bir yer. Ee, şurası Afyon Kalesi diye geçiyor. Afyon Kalesi yanındaki e, tümsek e, yuka-, şeyi bilmiyorum. E, dün de mesela iftarı şurada açmıştım. Şu e, ne o? Hıdırlık tarafında. Buradan Afyon'a şey yapıyor. Yol var. Şu yeşille beyazın uyumu çok güzel. E, ve daha önceden keşfetmiştim. Gelmiştim buraya. Bu şeye gitmiştim. Yukarı çıkmıştım. Orada mesela bir yemek yap-, yapıp yemiştim. Orası çok güzeldi. Evet. E, mesajlarda soruyorsunuz. E, altında offroad arabası mı var ya da e, dört çarpı dört mü var? Hayır. Altında e, bu araba var. Bazı videolarımda soran arkadaşlar oldu. Ben zaten bunu hem karavan olarak kullanıyorum. Karavan e, gibi yaşıyorum. İçinde kamp ve doğa alakalı. Evet, hayvan figürleri var orada. Sevdiğim. Burada ne var? Kanalım Gezgino yirmi sekizin motosiklet, Ironman, e, Ağrı Dağı'na çıktıktan sonra işte bisiklet turumundan kalandı. E, şu port bagajı yeni ekledim. Eğer eskiler e, bileceklerdir. Şu ağaçın beyazla uyumu çok süper oldu bana. Mesela şey göstermek istiyorum.
Mesela şu tarafı göstermek istiyorum size. Mesela şu an, e, yapraklar açmaya başladı ve çiçekler şey olmuştu, açmıştı. Şu pembe ile beyazın mükemmel uyumuna bakar mısınız? Ve bayağı bir soğuk. Keza burada yine çam ağaçları. Rota dışına çıkmak lazım değil mi? Güzellikleri görmek için. Mesela iki beyazın uyumuna bakar mısınız? Çiçekleri zarar görmesin. Vallahi ben doğada olmayı seviyorum. Doğada zaman geçirmeyi çok seviyorum. Bu arada ee, Afyon'a yolu düşen olursa beklerim her türlü. Şimdi şu yukarı tarafa çıkacağız.
Yeter ki dursun zamanla, yol yordan dinlemez elbet. Bedeni sardıysa bu illet, çaresi yok kavuşmanın. Yol yordan dinlemez elbet. Bedeni sardıysa bu illet, çaresi yok kavuşmanın. Çaresi yok kavuşmanın. Çaresi yok.
Şimdi biraz daha yukarıya çıktım. Afyon'u biraz daha geniş açıdan görmek için. Ee, arabayı buraya park ettim. Şimdi şu karşıya gideceğim. Yukarı çıkacağım. Bu videoda da bana eşlik ediyorsunuz siz de. İzleyenler için çok teşekkür ederim. Şimdi dedik ki az önce yarın on derece, on iki derece sıcaklıklar artacak. Hatta cumartesi, pazar daha da sıcaklaşacak. Bu son kar yarın da eriyecek hızla. Şu anda da inanılmaz soğuk. Tahminen bir eksi üç, eksi dört falan var. Güneşin batışı bile farklı bir e, ambiyans yarattı. Yeşillikle beraber. Şimdi geçen buraya ilk geldiğimde, keşfetmeye geldiğimde burada şey vardı. Şu ağaçlar çok güzel görünüm vardı. Yani beyazlık çiçekler falan çok güzel bir ortam yaratmıştı. Şu anda mesela tıpkı şu çam ağacının olduğu gibi. Burada Ee, şehir parkının yukarısında, burası galiba Erkman Bahçe diye geçiyor. Tam ben de bilemiyorum. Burada bir tane mescit var. Şimdi iftarımı yaptıktan sonra, yaptıktan sonra şurada e, manzaranın tadını çıkaracağım. Ne yapacağım manzara tadı olarak? E, çayımı kahvemi yudumlayacağım. Öylece gideceğim. Evet, yazın buralar çok dolu oluyor galiba. Evet, yel değirmenlerine çıkacağız. Don Kişot hesabı. Evet, şuradan böyle biraz görüntü alalım. Manzaramız güzellik olsun. Mesela şu güneşin batışında şu renk tonu bile, pastoral renk beni etkiliyor. Bilmiyorum ya, sizi de etkiliyor mu? Zaten bu merakım ve beni etkileyen doğa olayları, doğa olduğu için buralara geliyorum. İnanılmaz rahatlatıyor. İnanılmaz huzur buluyorum. Mesela sadece burada yürümenin hazzını ben yapıyorum. Bu benim için bir veli nimet. Arkamda sadece iz bırakıyorum. Görüyorsunuz. Doğada ve başka bir yerde sakın çöp bırakmıyorsunuz. Çöp bırakanlara kızıyoruz biz doğacılar olarak. Eğilerek geçiyorum. Yazın buralar cıvıl cıvıl olacak. Yemyeşil her taraf. Güzellik içinde olacak. Ama yazın da ben sevmiyorum burayı. Yani burayı derken yazın da çok kalabalık olacak burası. Ama kalabalığın olduğu yerde bizim işi, işimiz ne ki? Doğal güzellikten yanayım. Mesela sırf bu güzelliği görmeye gidiyorum şu yukarı. E şimdi herkes tamam geliyor ediyor. Şimdi beni dışarıdan gören ya da belki diyeceksiniz ya bu adam deli mi? Neden tek başına gidiyor? Orada başına bir şey gelse, o gelse bu gelse, çok sorular.
Yavaş yavaş maceranın sonuna geliyoruz. Burayı karlar altında görmek dediğim gibi çok güzel. Şu bana çok güzel şiir yazdıracak kadar ee, duygulanıyor insan. Ruh haline bulunuyor. Yazın büyük ihtimalle şuradan şey akıyor, su akıyor. Çiçeklerin altına kalmış kar. Ya da karın altına kalmış çiçekler. Hangisini yakıştırabilirsiniz? Evet, bir sonraki rotam şurası olacak şimdi. Ee, yemek yiyeceğim birazdan. Hem de akşama dönmek üzere. Burası. Biraz şöyle şuradan çıkmaya çalışayım. Evet, şehrin ışıkları yavaş yavaş yanmaya başladı. İftar ezanı da okunacak şimdi. Aman kaymayayım şuralarda. Bir düşersem kimse yardımıma koşmaz. Soğuktan fazla konuşamıyorum. Bayağı bir soğudu burası. Zaten fazla kalmayacağım. Videoyu çekip sesleri duyabiliyorsunuz değil mi? Ve buraya benden başka hiç kimse gelmemiş. Evet, burada daha önceden geldiğim için hemen hızlıca geçeceğim. Ee, şeyler var. on altı tane Türk ee, hükümdarın resimleri var. Bir tanesi çıkmış. Çok değişik bir çatı örneği var. Burada mesela yazın kamp, bir gece kamp yapmak isterim. Burada kalmak isterim. Ee, ve geleceğim de, çok beğendim. Çok buz gibi kayıyor. Evet, şimdi geldiğim yer şurası. Şimdi şuraya çıkacağım bakalım. İnşallah yine düşmem. Ya ben yaramaz bir çocuğum. Evet. İlk ben çıkıyorum. Evet, köpekler beni selamlamaya başladılar bile. Karşıda Afyon Kalesi. Birazdan ezan okunacak. Şu manzaraya hastasıyım. Ve ezan okunmaya başladı.
Orucunuzu açabilirsiniz. Evet, top da patladı tam şu bölgede. Ramazan'ın altıncı gününü iftarı burada açacağım. Ve hayalim de bir kar mevsimi, e, kar yağışında ya da beyazlar içinde Afyon'u görebilmek ya da böyle bu anı yakalayabilmek. Rabbim bana nasip etti ve çok şükür geldim. Arkadaşlar, siz de videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Yeni bir macerada, yeni bir videoda, yeni bir gezi videosunda görüşmek üzere diyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.